Merhaba, ben size bugün Ereniko ile Gurmeler videosu. Matematik. Tekle başlayacağız. 4 4 toplama 8.
İyi gidiyor, pişireceğim şimdi.
Şimdi sıra dergi. Rock yıldızı. Devam. Demir nerede? Bu gece dışarıda Max arkadaşlarıyla provada. Gerçekten mi? Ne tür müzik çalıyorlar? Tahmin bile edemezsin. Metal müzikle yapıyorlar. Rob ve Mario yaşıyor iyice. Sonra da Mario ve Rob beraber kaldı. Sonra da birden kavga çıktı. Kıcı da
Şefim, annem.
kestiyordum.
İsveç'te çok yaptı şefim.
Rod.
Annem özellikle
Sonra pa ama vazgeçmedi. Pa verdi. Sonra Rod kazandı. Yani Kay. Kafam karıştı iyice. Şimdi sırada Nintendo Switch.
Patates benim favorim.
Al bunları.
Şefim benimki de, yemin ederim.
Gözleme patatesli oluyor.
Yadımı sevdiler galiba.
Ben böyle bir adam. Ben su ekmek adamım. Patatesli ben zengin değiliz ya. Kıyma mıyma falan biz öyle zengin.
Nasıl hızlı vurduğuma bakın.
Belli yani. Zengin ve fakir belli olsun Mehmet Şef yani. Belli olsun. Bazı gözlemeler börek gibi oluyor ha. Büyük oluyor.
Hala güçlüyüm. Canımı aldım. Sonra da isterseniz bugün bu kadar yetti.
Var mı kaptan olmak isteyen? Ben çok istiyorum.
Şimdi sırada video. Ne video göstereyim size? Netflix'ten mi başlayacağım?
Bu bir Pokemon değil.
Konu Stunfisk şakalmasını izleyin.
Sanırım bu bir Stunfisk
İsterseniz başka bir video izleyelim.
Oscar sessiz sessiz.
Şefim çok zor şartlar.
Ya Glaceon.
Niye? Daha ne istiyorsun ya?
Başlayalım mı?
Kaç dakikada pişer bunlar?
Ash'in amacı dünyanın en iyi eğitmenlerinden biri olan Leon'la maç yapmak.
Aşırı mı oluyor?
Ve onun amacı her Pokemon türünden bir tanesini yakalamak. Mew da dahil.
Yapamadı.
Ve bu onların Pokemon dünyasındaki macera dolu yolculuğunun hikayesi.
At bakayım bir daha. Bizim buradaki börekçi burada. Sezer veya Çağlar.
İşte.
Sen de börekçi Yapıyor musun şefim?
Bir glacier.
Börek, pide, İkisi de yapıyorlar.
Ne demek bu?
Sizden bir iyilik
Dragofish!
Siz de Dugong ve Arctozolt.
Gerçekten.
Arctozolt, toz kar.
Dragofish su tabancası.
Şimdi Mirçe.
Dugong, buzlu rüzgar.
Buzlu rüzgar.
Arctozolt, buz diş, hadi.
Tamam mı Regina? Tabii ki hazır oluruz.
Video bitti.
Demek Regina maça baş...
Abone ol.